Oyun kutumuzda bir adet ipli halka bulunmaktadır. Oyun kutumuzda öğrencilerimizin hazırladığı tekerleme kartları bulunmaktadır. Kutumuzda okuma süremizi belirleyen kum saati bulunmaktadır. Oyun 4 ila 8 oyuncu ile oynanır. Halka kimdeyse tekerlemeyi kum saati süresi bitmeden okumaya çalışır. Süre bittiğinde halka kimde kalırsa tekerleme kartı onun olur. En az kartı olan en başarılı. Oyunumuz dikkat, hızlı düşünme ve konuşma, sözel ifade becerilerini geliştirir.
Yemek tuzsuz olmaz, burun toz vuramaz, tuzsuz yemek yaramaz, yarasa tadı tuzsuz yemek kalmaz.
Bir, iki, üç sene, 2 sene verdim bir elma, adını koydum Fatma, Fatma, büyük bir büyük altın.
Hocam, hayır.
Benimki, hangimize limonata, limonata bitti hanım, kız gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik, topuk olacak, terlik.